Teymiye, biri evliya der, biri şunu der, biri kafir der, İbn Hacer öyle, öbürü böyle, kafam karıştı duruyor. Bu kadar kitap okuyoruz, bu kadar hocayla görüşüyoruz, bir şey çıkaramadık ya. Ruhul Beyan bile anlamamış onu, ona Şeyhülislam diyor. Yani o vakit ulaşmamış o kötü fikirleri demek. Yani sonradan kafam, dedim Efendi Hazretlerimiz otuz sene evvel Kaddesallahu hiç daha ben İbn Teymiye'nin adını bile duymamışım. Buyurdu ki, ya Resulullah'ın kabrini ziyarete gidenlere günahkar diyor. Bırak şimdi dedi. Şimdi geliyorum otuz senedir araştırıyorum, dönüyorum Efendi Hazretleri lafına. Yani o zaman tespit etmiş meseleyi yani. Şimdi bu kadar kitap bakıyorsunuz, biri evliya diyor, biri kafir diyor, biri... Efendi Hazretleri ne buyurdu? Resulullah'ın kabrini ziyarete gidene günahkar diyen sapıtmıştır diye. Her şeyi mesela hiç öyle, halbuki onları okumaz, araştırmaz onun ne dediğini. Ama Allah bildiriyor onu. İşte bir mürşidin olursa sapıtmazsın.